Evet, soru bankamızın testlerinden ilk testimizle başlıyoruz. Tense kısmının ilk testi, buyurun. Şimdi arkadaşlar, tense sorularını çözerken yapmanız gereken ilk şey ipucu taraması yapmaktır. İpucu tara. İpucu taramazsan soruyu çözemezsin. Ve ikinci yapman gereken en önemli şey ise çeviri %99 yapmıyorsun. Çeviri yok. Tense sorularını sadece ipucu bazlı olarak çözüyoruz. Mesela bak, bu soruyu nasıl çözeceğim? Hocam, soruya baktığımda in recent times'ı gördüm mü? Gördüm. Ben bunun neyle kullanıldığını biliyorum. Present perfect ile kullanıldığını biliyorum. Dolayısıyla benim cevabım present perfect olması lazım. Adana past perfect olmaz. Ceyhan da past perfect. Denizli simple past. Edirne will'den dolayı future. Cevabım nedir? Bursa seçeneği olarak karşıma gelecektir. Bu kadar. Böyle çözeceğiz. Çeviri yapmıyoruz. İkinci sorumuza bakacak olursak long before'la karşımıza gelmiş. Şimdi long before var. Burada native, yani yerli Amerikalılardan bahsediyorum. Bir kere long before dediğimizde çok öncesinden bahsetmem gerekiyor. Şunun olmasından çok daha önce. Zaten long before varsa genelde işin içinde ÖSYM de sever bunu. Bir past perfect'lik durum olmasından hoşlanır. Tabii şimdi bir de olay invade etmek. Yani işgal etmesi durumu. Bunu kesinleştirmek için söylüyorum. Çünkü implied past denilen de bir şey vardı, hatırlayın. Avrupalıların yerli Amerikalıları işgalinden bahsediyorum. Şimdi o zaman yapım geçmişte. Bir kere o zaman şurası present, buraya ele. Burası da present, buraya ele. Ondan sonracığıma bakarsam bunlar kalabilir. Bunlar da past hepsi. Şimdi hocam long before, şunun olmasından çok önce diyorum bak. Şunun olmasından çok önce. O zaman olan şey burasıysa burasında had verb 3 olması gerekecektir. Cevabım C seçeneği olarak karşıma gelmiş olur. Basit düşünmek lazım tense sorularında. Her zaman basit düşüneceğiz. Mesela bu soru. Hatırlayın, ben size ne demiştim? By arkasından gelen past tarih beni neye götürüyordu? Past perfect'e götürüyordu. Burada da by arkasından past tarih var mı? Var. Benim cevabım ne olması lazım? Past perfect olması lazım. Hocam Adana present perfect. Nerede anladım? Has'den dolayı anladım. Bursa became fiilin ikinci hali simple past olmaz. Ceyhan would'lu yapı olmaz. Denizli was'lı yapı olmaz. Cevabım ne olarak? Edirne seçeneği olarak gelmiş olur. Devam ettim dördüncü soruyla. Şimdi burada ne görüyorum ben? Over the past 100 years ifadesini görüyorum ve hatırlıyorum. Ne vardı? Fidow denilen bir şey vardı. Fidow neydi? For, in, during, değil mi? Over, between arkasından sonra, the last.
Veyahut the past geldiğinde, onun da arkasından süreç belirten bir ifade geldiğinde ben ne biliyorum ki ha, burada present perfect olması lazım, değil mi? O zaman burası Adana past perfect olmaz. Bursa yalın fiil olmaz. Ceyhan olmaz. Denizli olmaz. Cevabım ne olarak gelecektir? Edirne seçeneği olarak gelmiş olacaktır. Bakın, dikkat edin, çeviri yapmıyorum. Bak, bu soru çok kolay. Neden çok kolay? Hemen göstereyim. 15. yüzyılın sonunda diye söylemiş. 15. yüzyıl nerede? Geçmişti. O zaman buranın past olması lazım. Adana present, Ceyhan present, Edirne gelecekte, Denizli past perfect olmaz. Cevabım Bursa olur. Geçmişte net tarih varsa net tarih gördüğün yerde simple past'a gideceksin demektir. Bak, hiçbirinde çeviri yapmıyorum bu arada, dikkatini tekrar çekerim. Bak ne var? Over the past decades. Over the past decades. Bak, soru uzun gibi görünüyor aslında. Ama değil. Bak, burada ne söylemiştim ben size? Fidov diye bir kural vardı. Şimdi buradaki Fidov kuralı over the past decades'te eşleşir mi? Over var. The past var. Decade, süreç var. Demek ki buranın present perfect olması lazım. O zaman benim de cevabım present perfect olacak. Adana olmaz. Bursa olmaz. Denizli olmaz. Edirne olmaz. Cevabım Ceyhan. Yani present perfect olarak gelir. Present perfect dediğimde have, has, verb 3'tür. Dolayısıyla cevap da C seçeneği geldi. Geldim 7'ye. İlk test olduğu için birazcık tabi ısınma turu. 2014 nerede? Geçmişti. Net tarih mi? Net tarih. Cevabı ne o zaman? Ceyhan seçeneğidir. Bitti. Bu kadar. Bu test bu arada hani kolay gibi gelebilir şu anda. Bunu tabii ki ilerleyen testlerde telafi edeceğiz. Şimdi in recent years'ı gördüm mü? Gördüm. İpucum bu. Bak, ipucu tarayarak gidiyorum. Hocam, ipucunu gördüysem ben in recent years'ı gördüysem ne yapacağım? Cevabım o zaman present perfect olması gerekecek. Bak ne kadar kolay görmesi bunu. Cevabım nedir? Edirne seçeneğidir. Hocam bunun buraya ne anlam katmış? Sana ne? Sen sorunu çözdün, geçtin. Şunu da size ipucu olarak veriyorum arkadaşlar. Çok işinize yarayacak bir ipucudur. Soruda herhangi bir ipucu yoksa, yani herhangi bir zaman belirteci yoksa cevabınız present'tir. Yani bu present perfect olur, continuous olur, simple olur, bilmiyorum. O anki duruma bağlı değişir. Ama herhangi bir ipucu yoksa cevabınız present'tır. Bunu da unutmayın. Ekstradan bir bilgi verdim size. Ne var burada? En sevdiğimiz kural olan Fido kuralı var. In the past 100 years. In var. Fidov'un in'i.
The past var, the last veya da the past. Süreç var mı? O da var. Cevabı nedir? Söyle. Present perfect'tir. Cevap ne? C seçeneği. Bitti gitti. Hemen geçtim. Hocam buradaki fundamental ne? Bak bununla alakalı çok güzel bir şey ya. Bunu bilmene gerek yok bu arada da. Ben sana ekstradan bilgi olarak vereyim bu. Temel demektir fundamental. Ve hatta bir internette bir resim görmüştüm. Fotoğraf görmüştüm. İşte bir psikolog hanımefendi fundamental problemler yazmıştı. Şöyle, şöyle bir şeydi. Tamam mı? Tabelası çok güzeldi. Fundamental, hani temel problemler aslında. Fundamental temel demeye getiriyor ama çok güzel bir kelime oyunu yapmış. Çok yaratıcı bir tabelaydı. Onu da oradan akılda kalabilir. Bakıyorum. Hocam 1500, hocam 1500 aldım mı? O zaman sen gideceksin past'a. Bitti. Hocam şurada now'ı gördün mü? Gördüm. O zaman gideceksin burada present'a. Yani şurası present, şurası past ipuçlarından dolayı. Hocam gelecek eledin. Hocam geçmiş eledin, tam tersi. Hocam günümüz geçmiş kalabilir mi? Kalabilir. Hocam gelecek gitsin. Hocam geçmiş gider. Cevap ne? C seçeneği gelmiş olur. İkinci tarafı present, ilk tarafı past olan tek seçenek C seçeneği. Doğru cevap da C seçeneği oldu. Burada gene ne görüyoruz? In recent years'ı görüyoruz. Bunları bu arada çok şey olarak görmeyin. Yani çantada keklik olarak görmeyin. Çünkü bazen sınav ve stres anında göremeyebilirsiniz. O yüzden çok pratik iyidir. In the recent years'ı gördüm. Demek ki arası present perfect olacak. Adana'da yok, Bursa'da yok, Ceyhan'da yok, Edirne'de yok. Cevabım nedir? Denizli seçeneği olarak gelmiştir. Sonra buraya bakıyorum. Ne görüyorum? 18. yüzyılı görüyorum. Arkadaşlar bakın hiç çeviriyle işim yok. 18. yüzyıl ne zaman? Geçmişte. O zaman benim de geçmişe ihtiyacım var. Ne yapacağım? Bursa'yı is'den, Ceyhan'ı has'den, Denizli'yi will'den, Edirne ise had'den eleyeceğim. Cevabım A seçeneği. Edirne past olmasına rağmen neden eledim? Çünkü past perfect hatırlayın. Geçmişte bir olay olacak. Ondan önce başka bir olay olması gerekecek. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla cevap da A seçeneği gelmiş oluyor. Anlaştık mı? Tamam. İlk testimizi çözdük. Bir sonraki videoda diğer ikinci testi çözelim. Çok üst üste binmesin, bulması kolay olsun. Tamam. Bir sonraki videoda arkadaşlar hemen görüşmek üzere. İkinci testte karşınızdayım.